Gıda ve fast food zinciri Atawich'in genel müdürlük binasındayız. E, bugün e, Atawich'in lansmanındayız ve yanımızda da genel müdürümüz Serhat Bey var. Serhat Bey merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkürler. E, Atawich'i anlatabilir misiniz? Atawich nerede kuruldu, nasıldır? Bir başarı öyküsü vardır muhakkak. Bu başarı öyküsünü bir kısaca anlatabilir miyiz?
Tabii ki. E, Atawich İran menşeli bir e, fast food firması. Şu anda e, İran'ın en büyük fast food firması. Yüzün üzerinde şubesi var. E, kurucumuz Ata Gotbi e, bundan yirmi iki yıl önce e, ilk şubesini açtığı zaman e, koyduğu bir hedef var e, Atawich için. Tabii ki e, bu hedefi gerçekleştirmek için biz elimizden geleni yapıyoruz. Hedefinin e, bir kısmını gerçekleştirdik ama bu e, çok küçük bir kısmı. E, şu anda Türkiye'de e, Atawich'in on faal şubesi, on da kısa zamanda bitmek üzere olan tadilatlı şubemiz var. Biz yaklaşık bir ay sonra yirmi şubeli bir Atawich'i konuşuyor olacağız.
Çok güzel. Peki bu e, sene sonuna kadar yirmi dediniz. iki bin yirmi üç ve sonrası için hedefler nelerdir?
Ee, bizim sene sonuna kadar e, hedefimiz aslında otuz beş şube. E, çünkü sene sonuna daha dört ay var. E, kiralanacak çok yer, açılacak çok şubemiz var. E, biz e, genç, dinamik, azimli bir e, ekibiz. E, tabii ki bunun karşılığı e, başarıyla geliyor. E, biz yıl sonuna kadar otuz otuz beş şube hedefimize ulaştıktan sonra iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde e, İstanbul'da kırk, Anadolu'da e, diğer büyük şehirlerde minimum üç tane şehirde on şube hedefimiz var. Toplamda elli şubeli bir Atawich'i konuşmuş olacağız iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde.
Peki e, yine burada sorularımızdan biri de gıda e, ve fast food sektörü olaraktan e, Türkiye'yi nasıl görüyorsunuz? Yani hedeflerinizde e, pandemi süreci de atlatıldı. Bundan sonraki süreçlerde e, hangi hedeflerle ilerleyeceksiniz?
Ee, biz yedi yıl önce aslında e, Türkiye'ye geldik. Atawich'e e, şu, ilk şubesini yedi yıl önce açtı. Biz bu süreçte çok büyük badireler atlattık. Pandemi gibi büyük bir küresel e, sıkıntı yaşadık. E, bu Türkiye'de de hissedildi. E, İran'da da çok fazla hissedildi. Ama e, İran'da şöyle bir şey oldu. İran'daki Atawich şubelerinin tamamı e, pandemiyle çok fazla etkilendiği için İran'ın aldığı kararla tüm şubeleri kapatmak zorunda e, kalacaklardı. O yüzden e, biz buradaki şubeyi kapatarak, Türkiye'deki şubeyi kapatarak tamamen İran odaklı e, çalışmaya başladık. Bu süreçte e, Atawich e, kurulduğu günden itibaren en yüksek cirosunu yaptı pandemi zamanında. Bu stratejik e, hamle e, Atawich'in aslında e, sadece e, şube açmak, fast food ürünü e, tükettirmek için değil, aynı zamanda bir sistemin e, göstergesi e, olmuş oluyor.
Burada aynı zamanda e, Almanya bayrağını görüyoruz ki yani hedefleriniz sadece Türkiye ile sınırlı kalmayacak diyebilir miyiz? Başka ülkelerde şubeleşmeniz olacak mı?
Tabii ki şu anda e, biz bir yıl içinde, içinde e, Türkiye'de yirmi şubeye ulaşmış olduk. E, Şu anda Almanya'da, dün Atabey Almanya'daydı. E, gece buraya Türkiye'ye geldi. E, Almanya'da da şu anda kiraladığımız üç tane e, şubemiz var. E, orada da e, kısa sürede, bizim Türkiye'de yaptığımız gibi kısa sürede bir yıl içerisinde e, şube sayısına, istediğimiz şube sayısına, hedeflediğimiz şube sayısına e, ulaşmayı hedefliyoruz. Tabii sadece bu Almanya'yla e, kalmayacak. Sonrasında e, diğer Avrupa ülkelerine de e, mutlaka direkt merkez şube kurma e, amacıyla gidilecek. E, bu da önümüzdeki kısa süre içerisinde olacaktır.
Çok güzel. Franchise ve bayiliklerle ilgili hangi süreci e, izleyeceksiniz?
E, şu anda biz e, Türkiye'de, Türkiye üzerinde konuşayım. E, Türkiye'de hem Türkiye için hem Almanya için e, franchise başvuruları alıyoruz. Evet. E, bu başvuruları info et atawich nokta com nokta tr'ye yapabilirler. E, telefonla iletişim numarasıyla e, bizleri arayabilirler veya web siteden e, bize yazarak e, başvuruda bulunabilirler. Biz sonraki süreçte onları arayarak toplantılara davet ederek franchise sürecini ilerleteceğiz.
Çok teşekkürler. Yolunuz açık olsun. Başarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkürler. Ayağınıza sağlık. Geldiğiniz için teşekkür ederim.
Sağ olun.